Zıttırı vıttırı A V M'de geziyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Biliyorsun da o A V M'de öyle şeyler olduğunu ama sen o amaçla gitmemişsin.
Hı hı. Hı, tamamıyla masumca <laughs> sebeple.
Tamamıyla sen a- alışveriş şeyiyle oradasın. Denk gelmiş, orası yakınmış falan filan, neyse.
Hı hı. Evet.
Orayı da boş verdik.
Sor sorunu.
Gittin. Böyle bir teklif geldi sana bir hanımefendiden.
Bedava.
Önce neye bakarsın? Hanımefendinin cüzdanının kalınlığına mı bakarsın ilk başta?
Hı hı.
Yoksa ulan bu ne kadar zengin olursa olsun hani benim göz zevkime hitap etmiyorsa çekilmez bu deyip önce bir şöyle bir
Ya bunun kendime karşı dürüst olamıyorum bu konuda ya. Sanırım önce cüzdanına bakarım kanka.
ben çok dürüst olurum da sana karşı.
<laughs>
<laughs> Sen kaldırabilir misin onu bilmiyorum.
Sanırım önce cüzdanına bakarım ya.
Ya böyle bir durumda ben de önce cüzdanına bakarım. Ki ben bu arada yani bir de
Ya da
Kadına bakınca hiçbir şey göremeyebilirsin çünkü.
oğlum bunlar çok ırkçı lan.
bunlar evet oğlum siz yani <laughs>
Oğlum ben ben sabahtan beri tutuyorum kendimi. Ben şeye dedim lan, Sugar Mami'nin Arapçasının taklidini yapmayayım falan diye tutuyordum kendimi.
kadına nasıl bakacağız?